Başladı. Merhaba arkadaşlar. Dur lan bir girişi yapayım. Bir girişi yapayım.
<laughs> Yayını yavaşlatmayı da at. Yandın lan sen.
Sıçtım ağzına.
Ateş topu.
<laughs> Tabii atamazsın.
Atamıyorum lan. Yakabiliyorum sadece.
İşte merhaba arkadaşlar. Bugün e, biz yeni bir karar aldık. Böyle kılıç kılıç yapacağız arenaları. O ne lan? Değil mi?
Oğlum bir dakika öleceğim Allah aşkına bir dakika.
Ne?
Golden Apple almadım.
Eee. Faris Sensa ile savaşırken.
Öleceğim ne olur dalma.
Tamam abi, dalmayacağım, bekleyeceğim.
Ya
Kötü bir şey alırsan.
yandım bana ne sayılmaz bu.
Tamam. Ee, biz yeni böyle şeyler yapacağız. Sezon sezon gideceğiz. Yani tahta kılıç, yay.
Bir saniye.
Tahta, ilk tahtadan başlayacağız. Deri falan. Öyle öyle gittikçe gittikçe şey yapacağız. Yani tahtadan sonra taş kılıç, dem, altın zırh.
Bir dakika daha dalma.
Tamam. Hazır mısın? Başladım ben.
Yandın.
Ben hepsini öldürüyorum ki. Sıçtım ağzına. <laughs> Ben seni öldürmeye odaklıyım. Kıyamet kopuyor.
Öldün mü?
Hayır. <laughs> Ölseydim yazardı, sen öldün değil mi? Ha? Abi kıyamet oluyor lan şu an.
Aa şimdi yandım. Koymuyor.
Bitmiştir.
Aa, ben bunu niye atamıyorum ya? Ya bitmedi abi bir dakika ben baştan gireceğim.
Normalde abi çok fazla koydum ya, o yüzden. Sınır var. Serverlarda böyle.
Allah ev yanıyor.
Ya.
Heh, tamam.
Bizim ev yanıyor hacım. <laughs> Kıyamet oluyor abi şu an senin için. Sınır var abi serverda.
Abi gazlar mahvetti lan bizi.
Öldür gazları. Ateşkes, öldür gazları.
Tamam. Hani ateş kes. Gazla da.
Okum az kaldı.
Bir dakika yanına geliyor. T P S.
Şu gazları bir temizleyeyim abi. Senin sonsuzluğun var değil mi?
Evet.
Tam sonsuzlukla şunları at. Benim okum yarışmıyor.
Tepe oldu mu? Yalnız ev gitti bizim ya.
Atıldım.
Nereden?
Ama bir daha yapalım mı? Bu sefer şey. Zincirle.
Hayır abi, tahta seti çekiyorum ilk. Tahtadayız abi bitene kadar. Hadi sen şunları vur sonsuzlukla. Senin zırhın gitmiş hacı. Bende kırılmazlık var. Ne yaptın sana lan sen?
Ya abi dalma.
Lan ne oluyor? Tamam sen de bana dalma. Sonsuzlukla şunları vur. Yürü sonsuzlukla vur şunları.
Tamam.
Hop.
Oha benim ok çok pis gidiyor.
Benim ok kötü gidiyor. Hop. Abi enchant basma yerimizi bozmuşlar ya. Üf. Şimdi başlayalım hadi. Gittiler abi, başlayalım.
Dur. Gitmedi.
Abi ben bir de video çekiyorum lan hadi. Hayır. Oh, hadi be.
Ya dalma. Oğlum dalma.
<laughs>
Seni mahvederim çocuk.
Uh. Öldür hadi öldür. Öldür ha. Sıçacağım ağzına abi seni. Sen kimi öldürüyorsun?
Ya abi bir git.
Ha? Var mısın?
Tarımı yakıyor.
Arkandayım.
Ya bir git abi ya. Oğlum Allah
Ne yaptığını sanıyorsun? Gidelim. Yürü. <laughs> Kafandan okla vurulmuşsun hadi. <laughs> E beşe basar mısın?
evin içine gaz.
E beşe bas, E beşe.
Oğlum evin içine gaz koydum demin.
Gördüm. Evin içinden gaz çıktı daha demin.
Ya çok oldu lan.
Yarısı öldü lan burada. Gaz gözyaşı buldum. Gel abi şunu. Aa yenilmişsin hacı.
T P.
Kanka yenilmişsin.
Anam doğru. Kaybettim pes.
Son bir kere vuracağız. Abi sen tekte gidiyorsun.
Hadi ya. Şimdi neyde yapacağız?
Ee, altı dakika olmuş.
Altı.
Ee, altı dakika olmuş, yeter mi? Sence yeter mi?
Yeter.
altı dakika olmuş.
Şimdi altında yapacağız.
Yeter mi dört dakika? Şimdi altın yapacağız. Ee, yaylar kalacak abi söylemesi.
Tamam, tahtalar bay bay.
Tahtalara bay bay. Leather'lara da bay bay.
Evet.
Ne yapıyorsun? Ha, şimdi altın. Sen game mode musun?
Bana niye yaratıcılık yapmadın? On bir saniye yatalım ya.
Aynen gel. Ben yattım. Abi üf. yedi. Abi hadi üç dakika kaldı. Yat çabuk, üç dakika kaldı.
Ya üç dakikada mı çekeceğiz?
Nasıl çekelim?
Şart mı?
üç dakika kaldı, on dakika.
Yeni video aç aga.
Tamam. Bu videonun da sonuna geldik.
Hadi hoşça kalın.
Hoşça kalın, esen kalın.
Sizi seviyorum.
Dakika.
Oha.